Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu için geri sayım devam ediyor. Yeni sezonda bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni sezonda neler yaşanacak? Bursa fethi yaşanacak mı? Konur Bey'in vedasından dolayı Turgut Bey kadroya dahil olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz altmış beşinci bölümü tahminlerimize göre Ekim ayının ilk haftasında seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni sezonda neler yaşanacağı oldukça merak konusu. Tahminlerimize göre yeni sezonda Osman Bey bir taraftan Bizanslılarla bir taraftan da Moğollarla savaşacaktır. beşinci sezonun sonunda Osman Bey Tekfur Konstantin'i öldürmeyi başarmıştı ve Bursa Kalesi sahipsiz kalmıştı. Tahminlerimize göre yeni sezonun ilk bölümlerinde Tekfur Konstantin'in babası karakteri kadroya dahil olacak ve Bursa'nın başına geçecektir. Osman Bey yeni sezonda Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Muhtemelen Moğollar da yeni sezonda kadroda yer alacakları için kadroya Emir Çoban karakteri dahil edilecektir. Fakat Emir Çoban karakterinin dizinin ilk bölümlerinde değil de ilerleyen bölümlerinde dahil olacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda Bursa'nın fethedilip edilmeyeceği de merak konusu. Muhtemelen yeni sezonda Bursa fethi yaşanmayacaktır. Çünkü tarihte Bursa'yı Osman Bey değil de Orhan Bey fethetmiştir. Osman Bey altıncı sezonda Bursa'ya önemli taarruzlarda bulunacaktır. Fakat yeni sezonun sonlarında Osman Bey hastalanacaktır. Ve yeni sezon tamamen bittikten sonra devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi başlayacaktır. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda Konur Bey karakteri kadroda yer almayacaktır. Yapılan açıklamalara göre zaten Konur Bey karakteri Kuruluş Osman kadrosuna veda etmişti. Konur Bey'in vedasından dolayı tahminlerimize göre yeni sezonda kadroya Turgut Bey karakteri ya da tarihte Orhan Bey döneminde yaşamış farklı bir karakter dahil edilebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.